Miravem emma nemi porsem az khiş. Rah koja, menzil koja, maksud çist? Buse bi mahşem veli khud gafilem kin deli divane ra mabud kist. Efendim merhaba, iyi akşamlar. Çok şükür yine bir perşembe akşamında daha beraberiz. Bu akşam sizleri tanıştırmak istediğim kitap, İranlı bir kadın şairin şiir kitabı ve biraz da onun hayat hikayesi. Kitabımızın adı Duvar. Yazarımız Füruğ Feruhzad. Kitabı mükemmel bir anlayış ve üslup ile Türkçe'ye tercüme eden ise Profesör Doktor Ali Güzelyüz. Ülkemizde şiir ve Doğu edebiyatıyla ilgisi olan belirli okuyucu kitlesinin haberdar olduğu Füruğ Feruhzad, 1935 yılında Tahran'da doğmuş İranlı bir kadın şair. Füruğ, ışık, parıltı, aydınlık anlamlarına gelir ama şairin hayatı ismi kadar aydınlık olamamış maalesef. Çok genç yaşta evlenip bir evlat sahibi olması, ardından yaşadığı toplumda çok da benimsenmeyen boşanma ve 32 yaşında trafik kazasında trajik ölümü. Birçok film ve müziğe şiirleri konu olan şairin Türk tiyatrosunda da Yaralarım Aşktandır adlı oyunla hayatının anlatımı seyirciyle buluştu. Girişte Farsça bir dörtlüğünün orijinalini okuduğum şiirinin de yer aldığı kitabı Duvar, şairin ikinci kitabıdır. Ve bu çalışmasıyla ilgili olarak da şiirin kendisinde kökleştiği ve kendini anlatmaktan çok olup bitenleri anlamasına yardımcı olduğu ve onu parçalara böldüğü fikrini savunur. Hiçbir dizesi sıradanlaşmamış anlatım ve tasvirlerle dolu bir şairin şiirlerinde kaybolmak, onun duygularının sizi sarmasına müsaade ederek acılarına ve tutkularına ortak olmak isterseniz tekrar tekrar okuyacağınız dizeler sizi bekliyor. Feruhzad, İran'da pek ilgi alanı içerisinde olmayan cüzzamlı hastaların da sorunlarını anlatan bir film yapar. Kara Ev adlı film, dünyanın birçok organizasyonunda ödüller alır. Filmi ve yaşananları o kadar içselleştirir ki, cüzzamlıların evinde tanıştığı Hüseyin isimli çocuğu evlatlık edinir. Boşanma sırasında velayeti babasına verilen oğlunun boşluğunu doldurmak arzusu belki de onu böyle bir çabaya sürüklemiştir.
Ard arda gelen şiir kitapları ile artık belli bir seviyeyi eserlerinde yakalayan şairin bu döneminde şiirlerindeki sanatsal değerler oldukça göz önüne çıkmıştır. Ve artık dönemin İran şiirinde de sarsıcı ve derin bir değişikliğin habercisidir. 1967 yılında elim bir kazada hayatını kaybettiğinde artık onun bu yeni değişimi toplumda da karşılığını bulabilmiştir. Yaşamındaki yalnızlığını şiirlerinde de derin bir teessür ile yansıtmıştır. Bir bakıma Şah döneminin toplum üzerindeki baskısı ve feodal yapının sergilediği ayrımcı anlayışları da tepkiyle karşılamış ve özellikle kadınların sorunlarını ele almakta önemli bir tavır sergilemiştir. Kadınların yaşam içindeki konumları ve yaşam standartlarının iyileşmesi için verdiği mücadeleler hem şiirleri üzerinde hem de toplumun farklı kesimlerinde çok ciddi tartışmalara neden olmuştur. Şah dönemi yönetiminin despotluklarına da karşı çıkan Ferruhzad, şiirlerindeki kimi betimlemeler nedeniyle cinselliği öne çıkarttığı eleştirileriyle karşı karşıya kalmıştır. Şairin bu kadar tanıtımından sonra birazcık da kitaba bakalım. Duvar, şairin ikinci kitabıdır. Kendisinin de ikrar ettiği gibi bu kitaba aldığı şiirlerinde başlangıçtaki Füruğ Ferruhzad değildir. Artık şiirler ruhuna işlemekte ve yeni dünyaları keşfetmesinde yol gösterici olmaktadır. Özellikle doğa anlatımlarının ve hayata, insana ve tabiata ait güzelliklerin tasvirinde yeni bir üslup geliştirmiş ve bambaşka dünyaların kapısının açılmasına neden olmuştur. Adeta hayatının kısa süreceğini bilirmiş gibi gözünün ve gönlünün yakaladığı her noktayı son zerresine kadar değerlendirmiş ve objeleri çözümleyerek önümüze kendi özgün anlatımıyla sermiştir. Yazdıklarını varlığa bağlanmak, yani bir bakıma hayata tutunmak için bir araç olarak gören şair, şiirlerinde bir şeyleri aramak yerine kendini keşfetmenin peşinde olduğunu da çok sık tekrarlıyor. Sinema konusunda da ilginç çıkışlar yapan Füruğ, çok az film yaptı ve bunlar birçok uluslararası ödüller kazanarak başarısının ispatını ortaya koydu. Onun hüzünlü hayatının mısralara yansıdığı bir küçük örnek. Sararırdı birer birer arzularımın yaprakları, soğurdu gözlerimin güneşi. Gözünün içinde okunan şiirleri semavi bir şiir olarak niteleyen şair, bir başka beytinde ise kanadı kırık rüzgarın sesi gibi hüzün kokusu dökerdi yorgun gönüllere diyerek ruhunun manzarasını da dile getiriyor.
Aziz bir dostumun hayata dair benzetmesiyle şairin yaşamına biraz ayna tutmak istiyorum. Yaş bir odun ilk yandığında nasıl zor tutuşur, kabul etmez yanmayı. Yanarken öyle duman olur ki göz gözü görmez. Yandıkça kor olur, ne duman kalır ne alev. Öyle yanar sessizce. Artık acının karşısında bağırmanın, ağlamanın bir anlamı olmadığının farkındadır. En sonunda öyle yanar, tükenir, kül olur. Kül olduktan sonra yakmak istesen de yakamazsın. Acının kendisi de sebebi de kalmamıştır. Toprağa karışır, aslına döner. Söze girerken takdim ettiğim şiirin orijinal dörtlüğünün Türkçesiyle anlatımımıza son verelim. Gidiyorum ama sormuyorum kendime. Yol nerede, hedef neresi, amaç nedir? Öpücük dağıtıyorum. Oysa kendim gafilim. Bu divane gönlün mabudunun kim olduğundan. Yeni bir nefes ve yeni bir şair tanımak istiyorsanız tavsiye ederim. Haftaya Perşembe akşamı saat 20'de bir başka kitabın serüveninde buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.